Ben ufaktan Fortnite yayınımı başlatayım. Selam YouTube. Bir Blitz Royale atalım. Bir iki el ısınalım. O sırada gelecek olan arkadaşlar olursa gelir. İzlemek isteyen olursa izler. Buralardayız. Takibini alırız be çapkın. Memnun oldum kardeşim. İsim ne? Teşekkürler çapkın. Memnun oldum. Memnun oldum Ahmetçim. Hoş geldin güzel kardeşim. Senin bugün YouTube'da atmış olduğun yorumdan tam olarak kastın nedir? sekiz yüz bir papellik bir tane skin mi alalım? Onu mu diyorsun? Tamam. Senin için alacağım. Bir iki el atayım. Söz alacağım. Birkaç tane daha arkadaş var. Onlar gelsin. Hep beraber karar verip alalım. Ne dersin? yedi yüz elli sekiz yüz skinim var zaten hazırda. Şey pardon, papelim var. Senin için birazdan alıyorum. Olur mu? Birkaç arkadaş var, onların katılmasını bekliyorum sadece. Ha olur diyorsan abi, beklerim diyorsan memnun olurum. Lan oğlum ne sıçradık. Hadi öl artık. Olur. Süper kardeşim, anlaştık. Ya sorma kardeşim, Beşiktaş'ın ya da Beşiktaş'ın A Q demeyelim de Beşiktaş'a bütün nefret eylemlerini şey yapmış olabiliriz Ali'cim. Ali hangi takımlısın? Kaçma. Ya sorma kral ya. Sorma, bizim de taraftarlığımızı bitirdiler ya. Ah ah. Ne yapacağız biz bu Beşiktaş'ın haline? Ha? Ne yapacağız bu Beşiktaş'ın haline? Lan oğlum. Lan!
Oğlum nasıl yükseldim lan ben bu kadar? Bunun <laughs> Beşiktaş özel sövme. <laughs> Eyvallah. İlyas, teşekkürler. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ediyorum. Beşiktaş yayınına özel sövme mi gelsin? Ya şimdi kanka söveceğiz de bu sefer bizi bitirmesinler sonra. He? P U B G değil. Fortnite. Bizi bitirmezler mi kral? Söversek Beşiktaş'a. Sövmek istemiyorum ya. Bak bütün nefret suçlarını uygularım ama <laughs> sövmek gibi bir şeyim yok. Planım yok. Hakan Fidan tanıyorum. Dur. Yazdıklarınıza geleceğim. Beşiktaş'a P U B G kimse seni bitiremez. Hakan Fidan tanıyorum. Biz bitmişiz zaten. Ama o beni tanımıyor olabilir. <laughs> Hadi win gelir mi bu el ya? La oğlum Galatasaray'a geçip ne yapacağız? Allah korusun. Allah korusun kardeşim, Galatasaray sevmiyoruz da Beşiktaş'ı tamam bu aralar sevmiyoruz da Galatasaray'a da geçmeyiz ya. O kadar da olmayız. Öl öl öl. Tamam güzel. Kanka ama hakikaten. Lan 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 avradını. Oha ama. Beraber C S. Olur. Olur, beraber C S oynayabiliriz. Oğlum nasıl yükseldim ben bu kadar? Onu da bilmiyorum ha. Ananı avradını ya. Ben bu kadar nasıl yükseldim? Kendi kendimi öldürdüm ya. Ben bu kadar nasıl yükseldim ya? Salaklar birbirine vuramıyorlar lan. Ben bunları bitirirdim ya. Bu niye bu kadar yükseldi oğlum? Bilmiyorum kanka, ben evliyim. Ben evliyim kral. Bana kimse yükselmesin. Hanım yeter.
Şimdi Beşiktaş özel sövme yayını gelsin mi? Ama sövme değil de Beşiktaş'ı ne yapalım? Beşiktaşlı olanlar bir yazsın ya. Beşiktaşlı olanlar bir yazsın anasını satayım. Chatten kimse yazmıyormuş. Kimse Beşiktaşlı değilmiş. Göt gibi kalacağız ortalıkta. Abi Sergen Yalçın adam eder bence takımı demiş. Eder. Sergen Yalçın adam eder. Aa bu arada Çapkın. E, o Çapkın şeyli çıktı. Beşiktaşlı çıktı. Çapkın bu arada aklımdasın ha. Sadece bir iki kişiyi bekliyorum. Hep beraber almak istiyorum şeyi. Skin'i alacağım yani. Oğlum yine az önceki gibi yükselmeyeyim de. Bak İlyas'la Ali yazıyor ama sanki gerçek Beşiktaşlı değillermiş gibi. Oğlum dur lan. Dur lan bir öldürelim lan. Ne diyorsunuz beyler? Yok mu Beşiktaşlı? Çapkından başka. Var olan da yazmıyor sanki anasını satayım. İzleyen varsa takibinizi alırım ya. Beni büyütün ya. Beni yaşatın ya. Beni yaşatıp büyütmek sizin ellerinizde. Oğlum bunlar öldü mü lan bunlar? Nerede? Zort. Geber. Oğlum adama üç defa doksan mı vurdum, bana mı öyle geldi anasını satayım. Şunu al ya, şu daha güzel. Çapkın önereceğin şey var mı? Skin var mı? Abi şu skin'i al bak, bu varmış şeyde dersen. Onu alayım.
Oğlum yavaş lan iki kişi. Bu ne lan? Abi valla fark etmez, sekiz yüzlük herhangi bir tanesi olur. Peki sana çok özel bir soru soracağım. Neden almamı istiyorsun? Oğlum bende ne varmış? O benden mi düştü lan? Benim bu arada yedi yüz elli mi sekiz yüz mü bir papelim var herhalde ya. Bir tanesini söylesene neden almak istediğimi. Merak ettim lan, o yüzden soruyorum. Bir şey için değil yani. Mağazaya bakalım. Normalde bizim Sir Build falan geliyordu. Onlar da görsün istiyordum da. Abi bu elimdeki ne abi? Lan ne oldu? Şununla adam öldürsek güzel olmaz mı? Şununla adamın kafaya kafaya vursak. <laughs> Uçtu ama. <laughs> Ya baba. Lan gel buraya. Kalk ya. <laughs> Ananı avradını ya.
Abi o zamana kadar herhangi bir tane skin olabilir, çok durumu. Tamam kanka, alırız ya. Ayıp ediyorsun. Sana hediye etmemi istiyorsun. Anladığım kadarıyla. Canın ciğerin sağ olsun kardeşim. Selamünaleyküm. Ama kral olmuyor böyle. Ananı ya. Bugün bizim ekip niye yok ya? Sen, sen, sen ayrısın kardeşim. Sen tabii varsın. Sana bir şey demiyorum. Sadece bizim normalde... Ha bak şey geldi. Sorbuild geldi. La ben de şey yazdı sanıyorum. Çapkın yazdı sanıyorum ya. Sorbuild neredesin oğlum ya? Gel hadi gel oynayacağız. Bugün de mi yoksun yoksa? Yeni geldin peki. Yeni gelmedin, geri geldin. Ne oldu? Yine mi yoksun? Aga be. Aga be. Yarın kesin varsın. Sana ben kötü haber vereyim mi? Yarın da ben yokum. <laughs> Yarın akşam ben yokum lan. Üzücü haber. Sad story mate. Yarın kesin varsın ama ah ah. Sorma ya. Yarın akşam yokum ama e, şey yaparım ya. Oradan birisini öldürsek.
Lan nasıl ölmüyor ya? Aa. Öl artık ama. Sabah. Evet sabah açarım. Sabah oynarım diyorsan açayım kardeşim, beraber oynayalım. Yo. Dur. Sabah. Neyse sabah olur olur, saat on iki gibi evden çıkacağım sadece. Ya vay tüküreyim. Hadi be. Kim nereden sıkıyor lan? Öl. Kim sıkıyor bilmiyorum ama. Uyanırsan. Sıkıntı yok. Uyanırsan yaz bana şeyden, Instagram'dan. Abi ben uyanığım, gel bir iki el atalım de. Herhalde. Yeni gibi arkadaşlar. Dün katılmışlardı. Bugün de bugün de yeni yenilik kattı arkadaşlar sağ olsun. Öl. Öl. Gel. Reis skin. Ya arkadaşın skin ihtiyacı varmış. Skin almak istiyormuş. Yardım eder misin abi dedi. Vay şerefsiz ya. It all it res kesin bu var ya şeydi ha. Adı ne onun? Kayıt filan alıyordur. Lan son üçe kalmıştık ne güzel. Dur win alacağım ya. Aleykümselam. Ares Klein. Ares Klein. Ya şöyle Sir Build. Arkadaş abi bana skin hediye edebilir misin dedi. Biliyorsun bu şeyde hiçbir zaman için sıkıntı çıkarmayız. Hediye ederiz dedik. Sadece bir iki el atalım, bir iki arkadaş bekleyelim falan dedik. Odur yani.
Ares Skylan. Ares On- nasıl okunuyor kanka o? Onu okusana bir. Hmm, kardeşliği. Ya da zıpla şuraya ya. İzleyen varsa takip etsin arkadaşlar. Takip ederseniz memnun olurum. Siz takip ettikçe ben seviye atlayacağım. İnşallah tabii ki. Ares Skyland. Hmm. Ne anlama geliyor kanka? Güzel, farklı bir nickmiş bu arada. Teşekkürler. Ares Skyland. Muhtemelen sensin kanka. Reis sen bir farklısın, bir farklısın ya. Hem çok küfür etmiyorsun hem takipçilerin istediğini yapıyorsun. Abi ne yapayım yani, şöyle hoşuma gidiyor. Niye küfür edeyim ya da küfür etsen bile yerinde küfür edersin. Öyle çok aşırı bir küfür etmezsin yani. Ha anladım. Güzelmiş ama ya. Benim hoşuma gitti yani. Hiç olmasa derdim ki keşke benim Ares Skyline şeyim olsa. <laughs> Harbi diyorum bak. Gel lan buraya Eminem. Eminem uçtu. Bu arada mermi yok. Geber. <laughs> Salak. Rank mı? Yok kanka ya. Direkt Blitz Royale atıyorum. Eğer oynuyorsan gel oynayalım. Rank atmıyorum yani. Direkt Blitz Royale. Maksat böyle birazcık ısınma turları. Böyle bir hızlı oluyor ya. Geçen bunu da şu anda chatte Oceans yirmi dört yani Sir Build yani güzel kardeşim Tuna söyledi. Abi Blitz Royale iyi oluyor bak, hızlı akıyor dedi. Hakikaten de akıyor. Aktığı için aktığı için de biz de oynuyoruz abicim. Güzel de oluyor yani. Geber. Film olmuyormuş. Şey Tuna. Film olmuyormuş be güzel kardeşim ya. Film şeye giriyormuş. Adını yanın. Allah lan zort ettik resmen.
Film şeye giriyormuş kanka. Adını onun. Neydi onun adı ya? Üf, unuttum. Ne diyorlardı lan o film şey? Telife, telife. Telif haklarına giriyormuş maalesef ya. Araştırdım. Hele ki Star Wars gibi bir Hele ki Star Wars gibi bir film olacaksa büyük telif yermişiz. Vay salak, kendi kendini mi öldürdü, ben mi öldürdüm onu? Olur kardeşim, atalım. Dur şimdi bu elden sonra lobiye döneyim. Atalım beraber. on yedi izleyiciyle yayınımıza katıldı. Alican Kılıç, teşekkür ediyorum kardeşim, sağ ol. Reis kendi dizimizi çekip kendimiz izleyelim hemen satır. <laughs> Nasıl çekeceğiz? Var mı aklında bir şey? Arkadaşlar eğer izleyen varsa takip ederse çok memnun olurum ya vallahi. Chat'e baksana. Chat'e bakayım kanka. Ee, şey adını onun. Ne, nasıl bir şey istiyorsun? Nasıl bir film istiyorsun Tuna? Söyle bana. Abi de şu şu filmi yapalım de. Okey. Bu adam nerede şimdi? Benim bu adamı bulmam lazım. Hadi win alayım da öyle çıkayım ya beyler. Adam şuranın... Aha. Lan oğlum. Adam feci pro yalnız ha. Biz buna... Oğlum lan lan. Ya olacak iş değil ya. Hadi geldim.